Mahmud Efendi Hazretlerimiz anlatmıştı bunu. Cebrail aleyhisselam insan kılığında Firavun'a geliyor. Bir fetva soracağım sana diyor. Ne? Diyor ki bir köle efendisine asi gelse bunun cezası nedir? Firavun diyor ki suda boğulmaktır. Bunu bana yazar mısın diyor. Yazıyor onu, alıyor Cebrail aleyhisselam. O felemma edrakehu'l garaku, ne zaman ki o Firavun'a boğulmak ulaştı, artık geberecek gidecek yani. Kâle âmentu ennehu lâ ilâhe illellezî âmenet bihi benû İsrail. Ben şimdi Beni İsrail'in iman ettiği Allah'a iman ediyorum ki ondan başka ilah yoktur. Ve ene minel müslimin. İlahlık taslayan adam. Ene rabbukumul a'la. En büyük Rabbiniz benim diyen adam. Ha? Ma alimtu lekum min ilahin gayri. Benden başka ilah tanımıyorum sizin için diyen adam şimdi boğuluyor. Artık ahirete gidecek belli. Ne diyor? Ben de Müslümanlardan biriyim. Tevazuyu görüyor musun? Ne güzel tevazu ediyor adam. He? İş işten geçtikten sonra ba'de harabi Basra. Cebrail aleyhisselam getiriyor kağıdı, suratına dayıyor onun. Bak bakalım diyor. Efendisine asi gelen kölenin cezasını sen kesmişsin zamanında. Boğulmaktır. Eyvah diyor. Ben kendi fetvamı vermişsin. Ne vermişsin tabii. Ya bak ne oldu mesela? Yerlerin göklerin orduları Allah'ın. Orada hiç kimse yoktu. Ordu bir şey görmüyorsun ama o deniz Allah'ın ordusuydu işte. Mahmud Efendi Hazretlerimiz anlatmıştı bunu. Cebrail aleyhisselam insan kılığında Firavun'a geliyor. Bir fetva soracağım sana diyor. Ne? Diyor ki bir köle efendisine asi gelse bunun cezası nedir? Firavun diyor ki suda boğulmaktır. Bunu bana yazar mısın diyor. Yazıyor onu, alıyor Cebrail aleyhisselam. O felemma edrakehu'l garaku, ne zaman ki o Firavun'a boğulmak ulaştı, artık geberecek gidecek yani. Kâle âmentu ennehu lâ ilâhe illellezî âmenet bihi benû İsrail. Ben şimdi Beni İsrail'in iman ettiği Allah'a iman ediyorum ki ondan başka ilah yoktur. Ve ene minel müslimin. İlahlık taslayan adam. Ene rabbukumul a'la. En büyük Rabbiniz benim diyen adam. Ha? Ma alimtu lekum min ilahin gayri. Benden başka ilah tanımıyorum sizin için diyen adam şimdi boğuluyor. Artık ahirete gidecek belli. Ne diyor? Ben de Müslümanlardan biriyim. Tevazuyu görüyor musun? Ne güzel tevazu ediyor adam.